Şu programda bir gün mutlu sonla bitse ne olur ya?
Yürüdü. Başımla beraber. Ama bu milyonda bir. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Kadın ya da erkek. Ben bunu erkeklere de söylüyorum.
Kim bu saatte?
Bir kadınla da tanıştınız. Bana bilezik al, onu al, bunu al demez.
Kardeşim, hayırlı akşamlar. Ee, dedik herhalde içeride sızdı kaldı bizim Shrek Bey. Ee, sesin soluğun çıkmıyor hiç.
Yine mi sen? Daha geçen gün gelmedin mi?
E, geleceğiz tabii yeğenim. Biz buraya sermaye koyduk. Abraların haline bak. Rutubet yapmış buralar. Hiç havalandırmıyorsun bataklığı değil mi? Neyse, sadede gelelim. Üç aydır ibanat diyorum. Attık diyorsun. A T M bozuk diyorsun. E biz de ev geçindiriyoruz burada yeğenim. Emekli maaşıyla mı dönecek bu çark?
Bu ülkenin bataklıkları iyi diye duydum geldim. Ama kontratta kiraya yüzde yüz zam yapacağını yazmamışsın seni uyanık herif.
Ya Şirem, canım kardeşim benim. Sen hangi dünyada yaşıyorsun? Domatesin kilosu kaç para oldu haberin var mı? Ben bu bataklığı sağ verirken kardeşim dedim. Yabancı yabancının halinden anlar dedim. Ama sen bizi resmen sömürüyorsun ya.
Orası beni ilgilendirmez. Git işine. Senin gibi üçkağıtçılara para vermem ben.
Bak kira diyor.
Başlatma kirana. Aslında bak ne diyeceğim. Bir şartla kiraya zam yapmanı kabul ederim. Sizin yeni açtığınız bir restoran vardı. Haberlere falan da çıktı sanırım. Oradan her gün bana bedava döner verirsen o zaman kirama zam yapabilirsin. Bu bataklıkta böcek falan da yok. Geceleri aç kalıyorum.
Ha şöyle yola gel. Ama o restoranı kapattılar be koçum. Yani üç beş kişi bir hastanelik oldu mu ne dediler, ateti falan bir şey dediler de. E, belediye mühürledi. Ama ben sağ başka bir yerden hallederim.
Ee?
Benim yeğenimin bir yeri var, görsen.
Ulan sen ne sahtekar bir adamsın. Hem insanların sağlığıyla oynuyorsun hem de bataklığıma gelip beni rahatsız ediyorsun.
Aa yeter ama. Kiramı veriyorsan ver, vermiyorsan da git. Seni buraya gömerim bak. Lanet olsun senin gibi kiracıya.
Ee?
Ev sahibi olduk, dert sahibi olduk be. Püh, Shrek'miş. Dur, dur yapma, yapma dur. Ya Allah!
Ee?